Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bu videomda benim gibi gümüş takıları seven arkadaşlarımız için şahane bir çözümüm var. E, tonlarca para vermeden ve e, gümüşçülere giderek zaman kaybı yapmadan gümüşlerimizi nasıl evdeki malzemelerle ilk günkü gibi pırıl pırıl, ışıl ışıl temizleyeceğimizi e, ve şahane olacağını hep birlikte görelim arkadaşlar. Uzun zamandır kullanmadığım gümüş takılarım vardı arkadaşlar. Ee, bunları bugün ihtiyaç duydum. Maalesef ki uzun zamandır kullanmadıklarım için e, zaman aşımından simsiyah olmuşlar. Evet arkadaşlar, hemen bunları şimdi e, size nasıl ilk günkü hale getireceğimizi anlatacağım ve uygulayacağız arkadaşlar. Evimizde bir parça kağıt folyoyu top haline getirerek buruşturup beş on tane yuvarlayıp atalım kasemizin içine. Ben cam kase kullandım arkadaşlar. İyice görünsün diye. Siz istediğiniz cezvede veyahut da başka bir kapta kullanabilirsiniz. Sonuncusunu da yapalım arkadaşlar ve atalım içine. Evet. Üstüne bir tatlı kaşığı karbonatımızı da ekleyeceğiz arkadaşlar. Bir tatlı kaşığı yeterli olacaktır. Ve üstünü geçecek kadar kaynar su ilave edelim arkadaşlar. Hemen fark edeceksiniz. Çözelti hemen başladı. Bir kaşık yardımıyla da hafiften karıştırırsanız iyi olur. Arkadaşlar, suyun çabuk soğumaması için ben üzerine kapatacağım. Yaklaşık bir on dakika bekleteceğim. Eğer bu takılar düz ve sade olsaydı yarım saat içerisinde kendiliğinden beyazlayacaktı. Arkadaşlar, benim bu takılarım çok fazla işlemeli olduğu için e, destek bir işlem daha yapmam gerekecek. Bir on dakika bekleteceğim arkadaşlar. Fark edilir derecede renkleri açılmış. Yalnız dediğim gibi çok işlemeli olduğu için pamuk yardımıyla bunu çözemeyeceğim. Hemen yardımımıza diş macunu koşacak. Kullanmadığınız bir diş fırçası yardımıyla biraz macunla Evet, hemen başlayalım. Hafiften güzel bir şekilde sürterek işlemelerin aralarına girecek şekilde sürtüyoruz arkadaşlar. Hemen fark etti. Köpükteki renk farkı ortaya çıktı ve parlamaya başladı arkadaşlar. Bakın. Biraz daha sürtelim. Çünkü çok fazla e, oymalı ve işlemeli bir e, takı bu. Evet. Evinizde tamamen bakın ne kadar güzel oldu. Evinizdeki malzemelerle on dakikada kendi takılarınızı e, parlatabilirsiniz. Hiçbir şekilde para ödemeden ve zaman kaybı yapmadan arkadaşlar. Özellikle bilekliğimden biraz <laughs> şüpheliyim. Hemen şimdi onu da parlatalım. Çünkü çok fazla işlemeli. Bir tarafından başladım arkadaşlar. Aradaki renk farkını da görelim. İyice sürtelim arkadaşlar. Çünkü e, sizin de böyle eğer e, çok işlemeli bir e, takınız varsa güzelce sürtmeniz gerekecek ön ve arkalı bir şekilde. Hemen durulayalım bakalım aradaki farkı. İnanılmaz bir fark çıktı ortaya arkadaşlar. Bakın. Bakın bu taraf simsiyah. Hemen oraya da diş macunu ve fırça yardımıyla işlem yapalım arkadaşlar. Güzelce aralarını sürtecek şekilde işlem görmesi için, çok oymalı olduğundan dolayı. Evet, harika. Bir durulayalım arkadaşlar ve bakın nasıl bir fark çıktı. Tertemiz oldu arkadaşlar. Ee, takımın küpesine başlayalım arkadaşlar. Küpesine de bakın inanılmaz bir renk değişimi oluştu fırçada. Simsiyah oldu köpüğümüz. Bakın tertemiz oldu, bembeyaz. Hemen tekiyle karşılaştıralım arkadaşlar. İnanılmaz bir fark var. Evinizde böyle pratik bir çözüm varken neden kimyasala bir sürü para verelim ya da gümüşçüye gitmek için zaman kaybına hiç gerek yok. Ee, sonuçta onlar da para alacaklar. Evimizdeki malzemelerle gümüşlerimizi pırıl pırıl tertemiz yapmak on dakikamızı alacak.
Aynı işlemi kolyem için de yaparak takı temizleme işlemimi bitirdim. Şimdi takılarımı çok güzel bir şekilde duruladım ve kurumaya bıraktım. Ee, bakın bu da farklı bir takımdı. Pırıl pırıl oldu. Zincirim tertemiz oldu. Işıktan dolayı tam size yansımıyor olabilir ama ilk günkü gibi pırıl pırıl oldular arkadaşlar. Evet, bu arada alyans ve eşimin de yüzükleri bu arada onlar da temizlenmiş oldu. Şahane. Kesinlikle tavsiye ederim.